Göre label C beş baba çok kibar. Çiçek alev atar senin.
Abi böcek. Abi böcek.
Öldür o zaman Osman.
Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya.
Ha ben düşkünüyüm amına kodum böceği.
Baba ben sınıfta kaldım.
Ne yaptın oğlum, anlamadım.
Derslerim kötüydü, sınıfta kaldım.
Yok, kafamda çok stres var çocuğum, anlayamadım. Ne yaptın?
Sınıfta kaldım baba.
Ananın rahminde kalaydın keşke.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah.
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de oku.
Tamam, annen annen okusun sana Pamuk Prenses gelecek biraz.
Sen okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bi- bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu.
Gerçekten mi?
Evet.
Biz inşaat işçileri kaba değil. Sadece sesimizi duyuramıyoruz. Mehmet! Efendim? La Mehmet! Oo! Bak abi ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada...
Uzatma kardeşim.
Öldüler. Bir şey anlat.